Lan buna, bu nasıl C S amına koyayım? Anneni ikiye yarayım ya. Şunun olayını da ver amına koyayım. Bir satılsın zaten direkt bu. Tamam. O da satıldı. Birader amına koyayım kliplerini anca gösteriyorsun sen de anasını sikeceğim. Heh, envanter. Kasayı aç. Ananı sikeyim. Bakayım bir şeyden alacağım. Şöyle. Geri gel. Straight iki. Gelişmiş. Tür anahtarlar. Nazı ada alıcı. Ya şu amına koydum şeyini bir düzeltemedik kara köpekler ya. Ay ben senin bağcını sikeceğim. Bu ne? Rüyalara şeyler ne ya anasını sikerim direkt al buradan ya. Sen ne uğraşıyorsun? Kasayı aç. Tamam birader. Ben zaten parayı vereceğim. Ama direkt kasayı açma. Ben kasayı aça basacağım. Benim totemim var. Ama ben önce bu Steam'e götten basacağım. Orospu çocuklara yapacağınız sistemin bacısını sikeyim. Hadi Allah'ın varsa açılıyor hadi ya. Heh. Yetkilendir amına koyayım. Sikeceğim servisinize de ödemenize de ya. Kapat la şunları be amına koyayım. Bir sürü şey açık arkada. An- Anasını sikeceğim. Birader. Bir kasa açacağız be hadi amına koyayım. Biz vereceğiz parayı senden almayacağız amına koyayım. Sen ki bıçak vereceksin orospu çocuğu ya. Ay ben senin bacını sikeyim yapacağın iş gibi Steam ya.
Bak kaydı kapatacağım şimdi, bir dakika dur, kaydı kapatmaya gidiyorum. Hele şükür orospu çocuğu, bak kaydı kapattım diye bak. Şuradan bir basıyorsun. Geri geliyorsun. Şöyle bir basıyorsun. Şuna iki, bir, iki, üç defa tıkladık, geri geldik. Kasayı aç dedik, şuna geldik. bir, iki, üç dedik, kasayı açtık. Hoş geldin P P Bizon bebek. Ananı sikeyim. <laughs> Demedim mi orospu çocuğu bir dolar bile değil. Amına bunun piçi. Bari şey kurtar ya. Ta ananı sikeyim senin otuz beş sent orospu çocuğu. Dur bir dakika, bir tane daha alıyorum. Kasa kasa. Şu kasadan ver ya. Hayır ben bacısını sikeceğim böyle oyunun ya. Satın al. Ver sipariş. Tamam zaten bu buraya düşecek biliyorum. Kapat. Kasayı aç. Hadi naz yapmadan. Heh, Allah şükür hele şey şükür ya aman abim. Bir, iki, al şurada üç olsun sana. Orospu çocuğu. Bıçak verirsen götümü açıyorum. Bari bir kırmızı mırmızı bir şey geçeydi la. Makon anneniz. Bu neymiş? Tuzağa düşmüş. Uuu iyi gözüküyor ama yarram gibi amına koyayım. üç buçuk doları karşılıyor mu? Tabii ki karşılamıyor. Allah belanı versin ya. Kaç sentin lan sen? yedi sent. Tu ananı sikeyim senin. kırk üç sent kaldı la. La dolandırıldık amına, para gitti la.